En derin uykulardan kaldırandır sözüm. Güne el koyanları yıldırandır sözüm. Zamanı, zemini daralmış olanlara gönüllerince zemindir, zamandır sözüm. Zalim beni bir işaretiyle kahretse de onun ordusuna karşı koyandır sözüm. Güç verir, bilinç üretir, şuur bağışlar, yüzü gülmemişlere armağandır sözüm. Ey mutsuzluk gecesinin karanlığında bunalanlar, size müjde yıldızları saçandır sözüm. Varsın günün sultanları değer vermesin, onlar göçüp gittikçe de sultandır sözüm diyerek sözüme başlıyor ve hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve hiç şüphesiz ki böyle bir fetih gecesinde Abdurrahim Karakoç'un Düğün Davetiyesi isimli şiirini okumadan da geçemeyeceğim. Bizim değerli hocalarımız her hemen her böyle toplantıda bunu yapıyorlar bana. Diyorlar ki sen müftüsün, bezme en son gelir ekabir, önce biz konuşalım diyorlar. Cemaati yoruyorlar, ondan sonra bana devrediyorlar. O sebeple inşallah uzatmayacağım. Dinlemek zordur. Hele değerli kardeşlerimizin çıt çıkartmadan ayakta dinlemiş olması bizi ayrıca üzen hususlardan biridir. İnşallah süratle toparlamaya ve mesajımızı vermeye çalışacağız. Silahsız kuvvetler, vakti oldu tamam, zamanınız mı yok, ölü müsünüz? Cami cemaati, müezzin, imam, imanınız mı yok, ölü müsünüz? Dervişler, hacılar, asa kulları, tüccarlar, patronlar, kasa kulları, amirler, memurlar, masa kulları, vicdanınız mı yok, ölü müsünüz? Düşünenler, okuyanlar, yazanlar, ıssız yerde haksızlığa kızanlar, Dadaloğlu mirasçısı ozanlar, lisanınız mı yok, ölü müsünüz? Bana ne dedikçe bozuldu çarkın, İşgale uğradı evinle barkın. Yeter yaptığınız, ayağa kalkın, dermanınız mı yok, ölü müsünüz? Sahte mücahitler, size diyorum, hani cihat, nerede gaza diyorum, at sürün erkekçe düze diyorum, meydanınız mı yok, ölü müsünüz? Değerli kardeşlerim, Ayasofya, Ezan ve Fetih isimli konuşmama başlamadan önce otuz sekiz yıllık ömrüm boyunca gördüğüm, yaşadığım ve nefsime en ağır gelen bir muameleyi dile getirerek başlamak istiyorum. O da çok af buyurun, tuvalet parası meselesidir. Bu parayı vermek bana o kadar ağır geliyor ki, tuvalet parası affedersiniz. Bu kafir düzen, bu kafir kapitalizm, bu kafir kapitalizm yemeği parayla yaptığı gibi, çok affedersiniz, boşaltmayı da parayla yapmış, insanlığı paranın, kapitalin, maddenin kulu haline getirmiştir. Artık fi sebilillah mefhumu yok olmuştur. Allah için, Allah rızası için mefhumu yok olmuştur. Bizde ecdadımız çeşmeye sebil der. Sebil. Fi sebilillah. O akar, içenler içer, yapana sevap yazılır sürekli. Onun için çeşmeye sebil denmiş. Ne acıdır ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi, senin yarattığın bu kainatta ve senin yarattığın bu arzda artık eşkıya yol kesti. Yollarda yürüyemiyoruz parasız. Yol parayla. Allah gökten yağmur yağdırıyor. Yerden sular fışkırtıyor. Nehirler akıyor ama su parayla. Bütün bunlardan geçtik de bu kafir kapitalizmden az buçuk bir şeyler edinip boğazımıza tıkıştırabilirsek onu boşaltmak da parayla.
Bu o kadar ağır gidiyor ki, geliyor ki, işte medeniyet budur. Bu kafir batının, bu kafir kapitalizmin, bu kafir demokrasinin ve laikliğin insanlığı getirdiği nokta budur. Geçen gün olur ya, üzerimde hiç para yoktu. Almaya unutmuşum. Hiç de olmayabilir, bazen hiç param olmuyor. Çok affedersiniz, efendim Kadıköy'de tuvalete gideceğim. Fakat baktım para yok. Girmesem olmaz. Girsem olmaz. Neyse artık girdim. İhtiyacımı karşıladıktan sonra şöyle bir baktım tuvaletçiye filan, öbür tarafa bakıyorken kaçtım. İşte getirdikleri bu. Yaptıkları bu. Medeniyet dedikleri bu. Ne diyor Akif? Medeniyet denilen maskara mahluku görün. Tükürün, maskeli vicdanına asrın, tükürün. Bizi getirdikleri nokta budur. Köprüler sizin zannetmeyin, devlete gidiyor zannetmeyin, İtalyan firmalarına gidiyor. Nerede kaldı devlet baba? Devlet baba. Devlet hastanesine çocuğunuzu götürüyorsunuz, yirmi bin veya kırk bin lira gece muayene ücreti almadan çocuğunuzu tedavi etmiyorlar. Nerede kaldı devlet? Siz zannediyor musunuz ki bu hocalar devlet düşmanı? Hayır, hayır. Biz devlet düşmanı değiliz. Biz devleti Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettik. Mondros'ta kaybettik. Biz devleti Lozan'da kaybettik. Biz devletimizi arıyoruz. Devlet düşmanı değiliz. Herkes de bunu bilsin. Devletimizi arıyoruz. İthal malı bu kafir rejimi devlet diye bize yutturmaya çalışıyorlar. Bu cümleden olmak üzere bir cümle söylemek istiyorum. Değerli kardeşlerim, Marksizm, komünizm çıkmaya mecburdu. Bu kafir kapitalist, demokrat uygulamalara karşı tuvaleti bile paralı yapan, suyu bile paralı yapan, yolu bile yürümeyi bile paralı yapan bu kafir kapitalist uygulamalara karşı isyan etmek şart olmuştu. Baş kaldırmak şart olmuştu. Nitekim Marx Avrupa'da baş kaldırdı. Komünizm, komünizm denilen şeyi icat etti. Fakat bir şey daha yaptı. Kiliseye de baş kaldırdı. Dine de baş kaldırdı.
Çünkü Avrupa'da kilise ve din mevcut kapitalist kafir sistemi destekliyordu. Yani batıdaki sistem kapitalist, demokratik ve laik sistemi kilise destekliyordu, din destekliyordu. Dine de karşı çıktı bu sefer. Dini de reddetti. Reddettiği İslam dini değildi. Hristiyanlık diniydi. Reddettiği Marx'ın camii değildi, kiliseydi. Marx'ın reddettiği hoca değildi, papazdı. Fakat o Marksizm modası bizim ülkemize de salınca, madem onlar kiliseyi reddediyor, papazı reddediyor, Hristiyanlığı reddediyor dediler. Madem din afyondur Hristiyanlık dini, bizde de bir ara moda oldu sosyalizm ve bizimkiler de tuttular din afyondur deyip camiyi, ezanı, hocayı ve dini reddettiler. Fakat Marksizm dayanamadı. Çünkü dini karşısına almıştı. Camiyi karşısına almıştı ve yıkıldı. Ama kapitalizm dayanıyor. Amerika dayanıyor. İngiliz dayanıyor. Neden biliyor musunuz? Dine dayandığı için, batıl bile olsa, muharref bile olsa kiliseye dayandığı için, papaya dayandığı için, papaza dayandığı için. Nitekim oradaki kilise uygulamalarının aynısını bizde de uygulamak istiyorlar. Ve hocaları papaz, camileri kilise, minareleri çan kulesi, ezanları da çan sesi haline getirmek istiyorlar. Yaptılar da. Ve nitekim bugün ezan dan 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 çalan çan sesinden başka bir mana ifade etmiyor. Çünkü ezanın manasını ne okuyanlar biliyor, ne dinleyenler biliyor. İşte yapılmak istenilen şey nedir biliyor musunuz? iki binli yıllarda daha fazla caminiz olacak, daha fazla imamınız olacak, daha fazla iki binli yıllarda minareniz olacak, ezanınız olacak ama tıpkı Avrupa'daki gibi laiklik ve demokrasi ilkeleri doğrultusunda bir din olacak. İslam olmayacak. Amaç bu. Mevcut kapitalist kafir rejime destek olan meydana getirilecek. Nitekim hocalar da buna uygun yetiştirilmeye çalışılıyor. Değerli kardeşlerim, Arif Nihat Asya diyor ki, dünya Hristiyanlarının ünlü mabedi, gönlüyle ihtida eyleyerek oldu mühtedi, teslise seslenip yücelerden ufuk ufuk, tevhide gel deyince ezan-ı Muhammedi. Ayasofya'nın fethini Arif Nihat Asya ezana bağlıyor. Ezan tevhide gel deyince, birleşiniz deyince Müslümanlar birleşti, fetih gerçekleşti. Bugün ezanın birliğe çağırdığını, bire çağırdığını insanlar bilmiyor. Bu noktada hemen şunu sormak istiyorum. Lütfen bu temel tespiti yapalım. Siz yorgunsunuz. Ben fazla uzatmayacağım inşallah. Bir şeyi hatırlayın lütfen. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam devrinde, ashab devrinde Medine'de bizim camilerimiz gibi böyle kubbeli camiler var mıydı? Var mıydı? Kur'an kursları var mıydı? İmam Hatip okulları var mıydı? İlahiyat fakülteleri var mıydı? Üniversiteler var mıydı? Düzenli ordular var mıydı? Televizyon, basın, yayın, kitap, mecmua, dergi hiçbir şey yoktu. Bunların hiçbiri yoktu. Hatta, hatta değerli Müslümanlar, bu çok temel bir tespittir. Hatta değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir'in evinde Kur'an-ı Kerim yoktu. Hazreti Ömer'in evinde Kur'an-ı Kerim yoktu. Bizim evimizdeki Kur'an-ı Kerimler gibi. Hazreti Osman'ın, Hazreti Ali'nin evinde Kur'an-ı Kerim yoktu. Matbaa yoktu çünkü. Ve hatta değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam, Peygamber Efendimizin evinde dahi Kur'an-ı Kerim yoktu. Deriler üzerine yazılmış, ağaç kabukları üzerine yazılmış, bilmem ne üzerine yazılmış, orada burada Kur'an-ı Kerim. Sadece Peygamber Efendimiz'e Allah'ın bir hibe, hibesi olarak ezberletilmişti, ezber biliyordu Peygamber Efendimiz. Ama evinde Kur'an-ı Kerim yoktu. Peki bu yalın ayak, bu bedevi adamlar içkisiyle, kumarıyla, putlarıyla, fuhşuyla, zinasıyla, faiziyle, hasılı içinde yaşadığımız toplumda bulunan her türlü kötülükleriyle o Mekke'de Müslüman olan bir avuç adam Bir avuç insan neyle, neyle birleştiler? Okul yok, kışla yok, üniversite yok, kitap yok, televizyon yok, radyo yok, dernek yok, vakıf yok, hiçbir şey yok. Ve hatta evlerinde Kur'an da yok. Onlar, onlar neyle eğitim gördüler, neyle eğitildiler? Neyle kısa zamanda bir vücudun uzuvları gibi birleşerek bir millet oldular? İranlı Selman, Habeşli simsiyah Bilal, Mekkeli Ömer, Medineli bilmem kim. Değişik renkte, değişik dilde, değişik ırkta, değişik soyda, değişik boyda olan ve yokluklar içinde kıvranan bu yalın ayak, başı açık insanlar on iki yıl gibi kısa bir zamanda neyle eğitim gördüler de kısa zamanda bir millet haline geldiler, fetihler yapmaya başladılar. Ve kırk yıl gibi kısa bir zamanda İran'a kadar, Mısır'a kadar bütün Arap Yarımadası'nı fethettiler. Neyle? Ezan ve namazla. Onları içe doğru manevi yönden eğiten ezan ve namazdır. Dışa doğru da onları eğiten ezan ve namazdır. Şu şiiri, İkbal'in şu, şu güzel şiirini unutmanızı istemiyorum. Lütfen benimle beraber tekrarlayacaksınız. Önce ben okuyacağım, sonra bir kere de beraber okuyacağız. Diyor ki Pakistan'ın büyük şairi Muhammed İkbal, minareler süngü, kubbeler miğfer. Miğfer ne? Savaşan askerin çelik başlığı. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışla, cemaat asker, mümin muvaffak, Allahu Ekber. İşte onlar bununla eğitildiler. Ezanla, camiyle birleştiler. Bir millet oldular. Öyleyse hep beraber söyleyelim mi? Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışla, cemaat asker, mümin muvaffak, Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Bizi Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Acemiyle, Gürcüsüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, partisiyle, pırtısıyla, derneğiyle, vakfıyla bizi birleştirecek olan yegane ilke ezan ve tevhid ilkesidir. Ve bu millet birlik eğitimini, tevhid talimini ancak camide veya cami dışında namazla yapacaktır. Ama biz ezanı anlamıyoruz bugün. La ilahe illallah. Çok güzel bir şekilde. Gerçekten ben de müstefid oldum. Ve İmdat hocam da temas etti. Ne kadar vaktim var hocam? Evet. on beş dakika kullanabilir miyim? Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, hoca efendiler yine suallere cevap verecekler. İmdat hocam da o mealde kısaca yine temas etti Timurtaş hocamla birlikte. Ben müftüyüm. Benim ilçemde imam olabilmek için bir sual sorarım. O soruyu bilen imam olur. Bilmeyen olamaz. Tabii imtihana sadece yeni okul bitirmişler gelmiyor. Onlarla birlikte, yeni okul bitirmiş olanlarla birlikte tecrübeli on yıllık, yirmi imamlık imamlar da giriyor. Vaizler de giriyor. Değerli din görevlilerimizi, hoca efendileri tenzih ediyorum. Maksadım birilerini aşağılamak değil, bir vakayı tespit etmek için söylüyorum. Sorum şu: La ilahe illallah ne demek? Bunu bilen hoca olur, bilmeyen hoca olamaz. Ve ne acıdır ki benim komisyon üyesi arkadaşlarım da şahittir ki üç yıldır benim kazağımda imtihana giren beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık imamlar var. Onlardan bu soruyu bilen bir kişi çıktı. Bu la ilahe illallah ne demektir sorusunun cevabını bilen bir kişi çıktı. Felaket buradadır. Biz her şeyi bildiğimizi zannediyoruz. Hocam izah etti. Ben birkaç cümleyle temas edeyim. Soruyorum ben, la ilahe illallah ne demektir diyorum. Allah'tan başka ilah yok demektir diyor. İlah ne demektir diyorum, put demektir diyor. Put ne demektir diyorum, elleriyle yaparlardı sonra da taparlardı diyor. Peki diyorum, Ebu Cehil Allah'a inanıyor, inanıyor muydu diyorum, inanmazdı diyor.
Eyvah! Bu adamın İslam'ı anlaması mümkün değil. İster hoca olsun, ister vaiz olsun, ister müftü olsun. Bunu anlamayanın haşa dilim varmıyor, mümin olması mümkün değil. Çünkü değerli kardeşlerim, her şeyin başı imandır. İman olmayınca ne namaz olur, ne oruç olur, ne hac olur, ne zekat olur. Olsa bile hiçbir işe yaramaz. Önce iman, sonra amel dinimizin temel prensibidir. Şimdi ne demek bu la ilahe illallah? Ezandan geliyorum. Ezan, Allahu Ekber. Müezzin başlıyor, Allahu Ekber. Allahu Ekber ne demek? Allah en büyüktür demek. Allah en büyüktür. Niye vakit? Her vakitte de en az altı kere Allah'ın en büyük olduğu ilan ediliyor. Çünkü bir memlekette en büyük olarak kim ilan edilirse onun sözü geçerli olur. Onun hükmü geçerli olur. O sebeple bizim ezanı önce bozmak için, manasını yok etmek için Türkçeleştiriyoruz diyerek, şunu da söyleyeyim, Türkiye'de özellikle Türk ırkına ve Türklere en büyük zulmü rejim yapmıştır. Hem de ne mutlu Türk'üm diyene diyerek yapmıştır. Türk'ün ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek Türk'ün dilini de yok etmiştir, dinini de yok etmiştir, örfünü de yok etmiştir, ezanını da yok etmiştir. Diğer ırklara da aynı şeyi yaptı. Efendim ezanı Türkçeleştiriyoruz. Güzel. Ne yapalım? Bir tercüme edelim bunu. Türklerin hoşuna gider. Ne yaptılar? Tanrı uludur, Tanrı uludur. Bu bir kere Allahu Ekber'in manası değil. Allahu Ekber kelimesinin karşılığı değil. Tanrı uludur demek değil Allahu Ekber. Allah en büyüktür demek. E millet Allah'ı biliyor, en büyüğü de biliyor. E niye o zaman Allah en büyüktür diye tercüme etmediniz? E çünkü onlar diyorlardı ki millete, Allahu Ekber diye ilan ederlerse olmaz. Çünkü onlar Ahmet Ekber, Mehmet Ekber, Ali Ekber diye başkalarını ilan ediyorlardı. Ali en büyük, Veli en büyük diye ilan ediyorlardı. Bir takım insanların en büyük olduğunu ilan ediyorlardı. Günde beş kez minareden Allah'ın en büyük olduğu ilan edilirse o zaman bu en büyükler karışırdı. O sebeple tercümeyi demokratik yaptılar. Yani Tanrı uludur. Allah en büyüktür değil. Sonra Tanrı'dan başka yoktur tapacak filan. Böyle devam ettiler.
Hayyâle salah bitti, hayyâle felaha geldiler. Haydi kurtuluşa, o cümleyi tercüme etmediler değerli kardeşlerim. Haydi kurtuluşa cümlesini tercüme etmediler. Hayyâle felah aynen eskisi gibi okundu. Şimdi bundan önce bir şey söyle, söylemek istiyorum. Bu millet, içinizdeki yaşlılar biliyor. Bu konuda zulme maruz kalanlar da vardır, içinizdedir, şu anda canlıdır. Mesela benim dedem sırf bu zulüm yüzünden şu Düzce'nin Çilimli nahiyesinin Hızardere köyünden şehre inememiş bu zulüm yüzünden cuma kılamadan Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Ki benim dedemin iki kardeşi de Çanakkale'de şehit düşmüştür. Ama şapka giymiyor diye, Tanrı uludur ezanı okumuyor diye Cuma'ya gidememiş, şehre koyulmamıştır. Bunlar hayal değil, bunlar hikaye değil. Bunlar bu memlekette. Şimdi size söylüyorum, Türkçe ezan tutsa iyiydi. Ne olacaktı biliyor musunuz? Türkçe ezan, e, Çerkezler de Çerkezce ezan okuyacaklar. Arnavutlar Arnavutça ezan, Abazalar Abazaca ezan, Gürcüler Gürcüce ezan, Lazlar Lazca ezan, ezan yok olup gidecekti. İşte millet bunu fark etmiş, Allahu Ekber'e kavuşmak için büyük bir mücadele vermiştir. Şimdi yeniden Allahu Ekber'e kavuştuk. Allahu Ekber hepimiz için ortak bir dildir, ortak bir lisandır. Değerli kardeşlerim, sözü uzatmak istemiyorum. Bu konu müstakil bir konudur, başlı başına bir konudur. Şöyle toparlamak istiyorum. Şimdi La ilahe illallah ne demektir? Önce bunu öğrenmekten başlayacağız İslam'a. Hocam kısmen temas etti, ben birkaç cümle söylemek istiyorum. Çünkü ezanda en önemli kelimeler bunlardır. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber'i söyledim. Sonunda la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Demek ki bunlar tamamen imanla ilgili. İmanın ilanı ile ilgili, imanın öğretilmesiyle ilgili, tebliğiyle ilgili, talimiyle ilgilidir. La ilahe demek ne demekmiş? Ben putları reddediyorum demek.